Sevgili izleyenler, Amasya'da gaz sızıntısı sonucu öldüğü düşünülen yetmiş altı yaşındaki kadının boğularak öldürüldüğü olaydan sekiz ay sonra ulaşılan D N A örneğiyle ortaya çıktı. Katil zanlısı olan kadının akrabası da İstanbul'da yakalanarak adliyeye sevk edildi. Şimdi konuya dair daha fazla ayrıntıyı öğrenmek istiyoruz. A Haber muhabiri Murat Onur ayrıntıları bize aktarmak için bekliyor. Günaydın Murat, söz sende.
Evet, günaydın Merve. Şu anda Fatma Kılıç, yetmiş altı yaşındaki öldürülen Fatma Kılıç'ın evinin bulunduğu alandayız. Fatma Kılıç işte bu apartmanın dördüncü katında yaşıyordu. Amasya'da yalnız yaşadığı evinde gaz sızıntısı sonucu öldüğü sanılıyordu yetmiş altı yaşındaki kadının. Asıl gerçek ortaya çıktı. Ekiplerin yoğun çalışmasıyla birlikte boğularak öldürüldüğü olaydan sekiz ay sonra ulaşılan D N A örneğiyle birlikte ortaya çıkmış oldu. Polis ekipleri aslında üç yüz kişinin ifadesine başvurdu. Soruşturmada katil zanlısı olan kadının akrabası İstanbul'da yakalanarak adliyeye sevk edildi. Edinilen bilgiye göre yirmi üç Mart günü Üçler Mahallesi'ndeki dört katlı binanın en üst katındaki dairede yalnız yaşayan Fatma Kılıç telefonuna ulaşılamamıştı. İl dışındaki akrabaları durumu komşularına bildirdi. Acil sağlık ekiplerinin hayatını kaybettiğini belirlediği yaşlı kadının olaydan altı ay önce kiralayıp taşındığı bu evde e, evden çıkartılan cenazesi hemen otopsi e, için hastane morguna götürüldü. İsterseniz şöyle hemen evin ilerisine doğru birazcık ilerleyelim. İşte e, bu apartmanda Er Yılmaz apartmanının dördüncü katında yaşıyordu Fatma Kılıç. E, tabii talihsiz kadının e, aslında cinayete kurban gittiği belirlendi. Olaya ilişkin çalışma başlatan polis ekipleri çevredeki güvenlik kameralarını inceledi. Mahalle ve köydeki üç yüz kişinin ifadesine başvurdu. Ulaşılan D N A örneğiyle de yaşlı kadının cinayete kurban gittiği ortaya çıktı. Yapılan detaylı çalışma sonucu akrabası Haşim Özer'in olay günü bu mahallede bu eve gelerek yaşlı kadını ziyaret ettiği, yaşlı kadından borç istediği belirlendi. Param yok cevabını alan Haşim Özer'in yaşlı kadını boğarak evden uzaklaştığı, çıkışta da e, ocağı açık bırakarak e, unutul, unutulan bir gaz sızıntısı ile zehirlendiği görüntüsü vermek istedi. İstanbul'da yakalanan cinayet zanlısı Amasya Emniyet Müdürlüğü'ndeki ifadesinin ardından hemen sevk edildiği adliyede çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. yetmiş altı yaşındaydı e, Fatma Kılıç. İşte bu evde oturuyordu. Aslında e, akrabalar kendisinden haber alam- alamamıştı ve komşularına bildirdi. Komşuları evin kapısını çaldılar ama maalesef yaşlı kadından ses gelmeyince hemen olay yerine polis ekipleri, sağlık ekipleri sevk edilmişti. Aslında yoğun bir şekilde de gaz sızıntısı vardı apartmanın içerisinde, binada. Ee, ancak ilk belirlemede gaz sızıntısından hayatını kaybettiği e, düşünüldü. Ancak e, hummalı bir şekilde ekiplerin çalışması sonucunda da sekiz ay sonra yaşlı kadının cinayete kurban gittiği belirlendi. Tabii şu, e, katil zanlısı da çıkarıldığı mahkemece Tutuklandı diyelim ve sözü İstanbul'a sizlere bırakalım.